Merhaba arkadaşlar. Yaşlı bir çiftçinin bir koyunu, bir kurdu, bir de samanı varmış. Ve bunları dereden karşıya geçirmek istiyor. Fakat sandalı işlerinden sadece bir tanesini alabiliyor. Yani kurdu alsa karşıya götürse o yokken koyun samanı yiyecek. Samanı alsa karşıya götürse bu sefer kurt koyunu yiyecek. Koyunu karşıya geçirse bu sefer ikinci seferinde ya kurdu ya samanı almak zorunda kalacak ve onu karşıya geçirdiği zaman ya kurt koyunu veya samanı aldıysa koyun samanı yiyecek. Yani böyle bir ikilem. İşte Erdoğan muhalefeti aynen böyle bir ikileme düşürdü. Bakın, bir boğa güreşçisi ringe çıkmadan önce boğa ile ilgili her şeyi bilir. Boynuzlarının nerede olduğunu, onları nasıl kullanacağını, kırmızı pelerini göstereceğine tepki vereceğini, zayıf noktasının nerede olduğunu, kılıcı saplaması gereken yerin neresi olduğunu çok iyi bilir. Erdoğan da aynen Matador'un boğa ile ilgili her şeyi bilmesi gibi Türkiye siyaseti ve sosyolojisi hakkında her şeyi çok çok iyi biliyor. Arkadaşlar, Erdoğan gerçek anlamıyla bir siyaset dehası. Türkiye'de muhafazakar sağ kesim eskiden beri seçmenin yüzde yetmişini oluşturur. Ya bu rakam, bu rakam son on yılda yüzde ellilere indi ve inmeye devam ediyor ama şimdilik hala toplumun büyük bir kesimini oluşturuyor. Muhafazakar sağ blok muhalefete göre çok daha homojen. Yani elbette bu kesimlere fikir ayrılıkları olan insanlar var ama çok da keskin ayrılıklar yok aralarında. Yani bu insanları aynı çizgide birleştirmek çok daha kolay. Oysa muhalefet çok farklı. Muhalefet içinde seküler kesim var, milliyetçiler var, H D P'li Kürtler var, iktidardan bıkmış İslamcı muhafazakarlar var. Her türlü insan var yani. Erdoğan başkanlık sistemini getirirken Türkiye'nin bu sosyolojik yapısını göz önüne aldı. Erdoğan muhalefetin kendisini yenmek için bütün bu saydığım birbirinden çok farklı kesimleri birleştirmesi gerektiğini biliyordu. Erdoğan Türk milletindeki H D P ve P K K nefretini ve muhalefetin H D P oylarını almadan asla elli artı bire ulaşamayacağını da çok iyi biliyordu. Erdoğan muhalefetin elli artı bire ulaşmak için H D P'ye yanaşması gerektiğini, bunun muhalif C H P tabanı içinde büyük bir rahatsızlık yaratacağını, muhalif kesimdeki milliyetçi kesimi muhalif adaydan soğutacağını, muhalefet içinde siz H D P ile işbirliği yapıyorsunuz tartışmaları çıkaracağını ve bunun muhalefeti böleceğini çok çok iyi biliyordu. Bakın, uzun bir süre Twitter'daki bazı fenomenler, mesela Erlik ve bir oyun yayıncısı var. Sürekli C H P H D P'ye yaklaşıyor diye eleştirdi. Gençleri de peşine taktı ki bu insanlar genellikle gençler tarafından takip ediliyor. Bunu iyi niyetle yaptılar belki ama sonuçta Erdoğan'ın istediği de buydu ve Erdoğan'ın tuzağına düşmüş oldular. Aynı şekilde eğer muhalefet H D P ile arasına mesafe koysa ve milliyetçi bir söylem geliştirirse bu sefer H D P oylarını kaybedecek. Daha önce size Matador'dan bahsetmiştim. Matador kırmızı pelerini boğaya gösterince onu kendisine doğru çeker. Ama bunu yaparken asıl amacı boğayı belli bir hiza içinde ve onun istediği yönde kendisine doğru çekmektir ki kılıcının zayıf noktasına saplayabilsin. Erdoğan da aynen bunu yaptı ve bütün seçim stratejisini C H P eşittir H D P eşittir P K K argümanı üzerine kurdu. Muhalefetin içindeki tartışmaların da onun işine yarayacağını adı gibi biliyordu. Bütün bu ekonomik güçlüklere rağmen halk H D P ve P K K nefreti sayesinde yine Erdoğan dedi. Yani Erdoğan öyle bir seçim sistemi kurdu ki onu yenmek için mutlaka H D P oylarına muhtaçsınız. Ya şimdi diyeceksiniz ki Erdoğan'a oy veren yüzde ellilik kesimden oy koparılamaz mı? Evet, koparılır.
Ama bu bloğun büyük bir kısmı Erdoğan'ı doğal lider olarak gören muhafazakar sağ seçmen. Onu lider olarak kabul etmişler ve çok ufak kopuşlar yaşanabilir. Ancak kararsız olanlar, ya Erdoğan'a vermesem mi acaba diyenler. Ve yüzde on H D P oyları olmadan yine yüz elli artı bir ulaşılamaz. Çünkü bakın bütün Erdoğan ittifakının oyları yüzde kırk dokuzdu zaten partilerin oyları. Yani Kılıçdaroğlu yerine Yavaş, İnce veya İmamoğlu aday olsa onlar da aynı şekilde H D P'ye yaklaşmak zorunda kalacaktı ve aynı şekilde medya tarafından bunlar H D P ile işbirliği yapıyor diye hedef gösterilecekti. Yani örnek İnce iki bin on sekizde Demirtaş'ı ziyaret etmişti. O zamanlar da çok eleştirilmişti. Bakın İnce H D P'ye yaklaşıyor falan diye muhal şey iktidar medyası tarafından. İkinci turda Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'nun desteğini açıklayınca belki de milliyetçi kesimlerin bir miktar oyunu kazandı Kılıçdaroğlu. Ama bu sefer de Y S P desteklemesine rağmen Kürt oylarını kaybetti. Bakın katılım oranı en çok Kürt şehirlerine düştü. H D P'nin yoğun olduğu bütün şehirlerde katılım oranı Türkiye ortalamasının çok altındaydı. Yani Kürtler ikinci turdan sonraki milliyetçi söylemi kabullenmemişti. Kılıçdaroğlu Demirtaş'ın serbest bırakılmasından bahsedince Kürt oylarını kazandı. Ama kararsız milliyetçi oyları kaybetti. Bu kararsız milliyetçi oylar Erdoğan'a gitti. Eğer Demirtaş tutuklu kalacak deseydi bu sefer asla Kürt Kürtlerden oy alamazdı. H D P'li Kürtlerden asla oy alamazdı ve Kürt oylarını almadan da kararsız milliyetçi seçmenin oyları ona yetmezdi. Bunların yanı sıra Erdoğan'ın yani inanılmaz medya gücü, kara propagandası da etkili oldu ama temel neden bence yani bana kalırsa Türkiye'deki bu sosyolojik bariyer ve Erdoğan'ın kurduğu bu seçim sistemi.